Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Buz Bırak oynayacağız. Arkadaşlar, size bir duyuru yapacağım. Eğer bu videoya en az elli beğeni gelirse size nasıl indirilir göstereceğim. Arkadaşlar, biraz hastayım. Şimdi arkadaşlar, biraz şunları bir maxlayalım. Ne kadar var?
Sing when you are winning.
Böbreğimizi kırar yeter.
Go. Karaoke style. Singing King is ready to swing.
Doldur doldur doldur.
Born to hustle, built to last.
Hatta dur. Dükkana gireyim. Neydi? Bütün, bütün karakterleri son seviye. Ha, bütün karakterleri son seviye yap. Şimdi tekrar giriyoruz. Arka plana bak be.
Yo, be prepared for some mildly effective lifeguarding.
Bir de bütün rozet ve spreyleri aç.
Come with me, little swimmers. Time for an adventure.
Şimdi biraz hesaplaşma oynayacağız. Bir de en sevdiğim olan dostluk maçına girip hesaplaşmaya gireceğiz. Neredeydi? Ha. Mesela çöl çay yarısına gireceğiz. Sonra Crow'u alacağım. Dur şu kostümü alayım. Şey çok fazla ya.
Let's settle this beef.
Dur. Bakın sonra şu L gibi bir şey var ya, ona tıklıyorum. Sonra sınırsız süpere açıyorum. Oyuna girdiğimde sınırsız ultim olacak. Bir bakalım.
Don't mess with my crew.
<laughs> Bu şey zıplayıver çekirge, hoplayıver çekirge. <laughs> Çok güzel ya. Çekirge gibiyim oğlum. Baksana baka girdi, hiç böyle falan olmuyor. Oğlum, oğlum iki katı atıyorum bu arada. Oba, oba, oba. Aa dur, sıkıntı var o pistte ha. Oğlum direkt çekirgeye dönüştü. Oba, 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 oba. Kolaydı.
Çok kolay olacak bu arada. Havada kaldım. Resmen. Dur. Dur. Mesela bir Spike alsam. Kaka Spike. Bu bir Nisan'da gelmişti. Bu baya güzel. Dur. Hiper şarjı olan var mı? Aa, yeni bir tane gelmemiş ya. Yazık bana.
May the wind soothe your soul.
Buna böbreğimi bile vermeme gerek yok bu arada. Bu arada bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bunlara böbreğimizi bile vermeye gerek yok. Ender olanları böbreğimizi vermeye bile gerek yok ya.
Somebody call for Surge!
Bu ne? Ajan Surge. Vay canına. Dur. Sigma taş diye bir sprey vardı. Onu alacağım dur. Spreyler. Neredeydi Sigma taş? Sigma taşın ne olduğunu bilmiyorsunuz dur be. Ha bakın burada. Bu. Böyle garip bir şey. Böyle taş yüzlü bir şey. Diğerine ne yapalım? Diğerine ee, ne yapsak ya? Şu olsun hadi. Oh. Oh. Oh yeah. Dur dur. Oho. Dur, bütün kostümleri alsam desem mesela. Bütün kostümleri al desem. Acaba koltuğun şeyleri aç açılır mı? Onu merak ediyoruz.
Let's settle this beef.
Bakalım. Oho! Bu bayağı güzel oğlum. Nerede Colt? Ha. En sevilen bu ya. Mor olsun bence. Dur mesela mutas ay mutasyon diyorum. He, wasabi ile yapalım. Bu arada çok boğaya benziyor yüzü. Yani boğayla birleşimi mi hiç anlamadım. İlk başta bakmadığınız sırada bo lan bu bo falan dersiniz. Bakın ya bu şey ama mutasyondan gelen bir şey. Çünkü mutasyondan da böyle bir şey. Oh!
Oh my god man. Oba. Ya öldü. Dur. Mumillas. Türk müdür acaba? Bunun Türk olup olmadığını anladım ben. Siz de anladınız. Oğlum bana çok yüksek geliyor ama size az geliyordur belki. Arkadaşlar belki sesim kısık gelebilir, size gelmeyebilir. Kısık gelmiyorsa şanslısınız. Kenji kaldı bir tek. Kenji ve Leon kaldı. Oğlum bu gerçek değil ya. O, oğlum o gerçek değil. Ateş etmiyorsa gerçek değil zaten. Ya Kenji'ye bak nasıl kaçtı. Bir dakika, o neydi? Rusyacı mı belli değil bu arada. Rusya'da, evet, Rusya'da. Rusya'da oynayan bir kişi var bu arada. O ikiye karşı bir. Turu kazandık. Daha bir tane daha var ya. Oh. Bak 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 bak. Oba. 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 Oh, oh. Geliyorlar. Geliyorlar. Neden ben bu kadar noob'um ya? Daha mantıklı bir şey yapmak lazım. Evet, Rusyalı abimiz gidiyor. Rusyalı abimiz Rusyalı abimiz versus Leon. Leon'a bak. Oğlum ne kadar noob. Direkt atladığı sırada böyle bir görünmez olma falan yok mu ya? Doğru ya, şey vardı ya hani, ultisi falan yoktu galiba. Oo, birebir. Hank alır bu arada ha. Oğlum niye? Oğlum ateş etsene. Hah geldi. Oba. Ne yapıyorsun lan?
You made a fly cry!
Duvarın arkasına mı ateş etti o?
I can't even!
Aa, bir şansımız var kazanmak için. Çeneyi kırayım da kimse bana sakın. Oğlum bunu niye kıramıyor mantık olarak? Ben pek yaklaşmayayım bu arada. Oğlum yaklaşmayayım derken uzaktan, uzaktan ateş etti, ona rağmen beni öldürdü. Aa, Hank gitti ya. Bu arada karşı, bu arada kırmızı takım kazandı ha. Söyleyeyim ben. Yani karşı takım.
You made a fly cry!
Oğlum bu ne ya? Üçüncü Dünya Savaşı mı oluyor şu an? Aa, geliyor. Oğlum kaç tane Leon var anlayamadım ben. Kazanacaklarını söyledim.
Brawn and beauty.
Neye girebiliriz? Dur biraz şu bronzu bir şu bronzu biraz yükseltek. Vazgeçtim ya da. Bir anda vazgeçmek anlık durum.
For pain and for glory! El Primo!
Sünger Bob. Nita. <laughs> Sanki sanki bunların bir çizgi film çıkmış da onun açılış şeyini yapıyorum. Hangisini seçsem? Benim benim akıl aklımdaki main. Hangisini seçsem? Edgar olsun hadi.
Wow, hardcore.
Ben bunu niye seçtim ya? Bunu seçtim ya. Oha, kostüme bak, ben bunu ilk defa görüyorum.
YOLO! Woo!
That was so epic. Lol.
En sevdiğim kostüm bu. Ha bir de bu.
Another day, another demon. Whatever. Another day, another demon.
Başlayalım bakalım.
Whatever.
Hadi bakalım.
Why am I always involved?
Geliyor. Geliyoruz. Gönlün efendiniz geliyor. Eceliniz geldi. Eceliniz.
Divine intervention, anyone?
Bay bay. Oğlum tek tek kurban olmaya geliyor bunlar. Oh sorry, sorry, sorry abi. Abi sorry. Gel buraya. Ha. Ya tam da öldürüyordum.
Bir tek Surge kaldı. En azından güçlendi. Bu ne oğlum? Sanki Titan'ı yok ediyorlarmış gibi. Oğlum Poco'ya da ölmezsin bu arada.
You are Stardust.
Poco'ya da öleceğini sanmıyorum bu arada. Ölebilir aslında. Ölür bu arada. Ölebilir ha. O da ayrı bir... Tamam. Bu arada dibine gelirken kalkan kullanmam lazım. Ah! Bye bye.
This is ruining my beautiful
Ne oluyor oğlum? Ah! Allahu Ekber.
So out of this world.
Allahu Ekber diye atladım. Şu anda ses var bende. Acaba size geliyor mu? Oğlum bu ne? Oğlum eş bayağı güçlü. Ben de eş alırım ha. Kim bu arada bu? Byron herhalde. Evet Byron. Oğlum Byron niye duruyor öylece? Artık A F K. Bu ne? Oğlum ölür adam. Ölür yani. Oğlum. Oğlum bu ne? Çok fazla oldular. Ben eş alacağım oğlum.
Here to save you.
Eş bu arada en iyisi ya.
Again.
I'm so manky!
Baksana hem de çılgın acı zaten.
Bin it to in it!
Ben maceracı eş olacağım.
I'm so manky!
Oho. Deliye döndüm.
Time to take out the rubbish.
Okay man.
Bin it to in it!
Not cool.
Ya bu ne? Salaklara bak. Hepsi Poco seçmiş. Oğlum ne alaka Poco? Başlayacağım sizi Poco'nuza. Oğlum sizde Poco ne alaka? Öldüm öldüm öldüm. Geldim oğlum. Geldim oğlum. Oba. Oba gel. Ultim dolmak üzereyim ha. Bu arada eşeğin wasabi gücü ölür de ölür.
Hatta bizim takım hepsi eş olsaydı ve Wasabi olsaydı var ya ölüm olurdu direkt. He, hepimizin ultisi.
You will pay for that, dearly.
Oba. Fake attı. Haha. Lan çabuk ol.
You will pay for that, dearly.
Kızma o kadar abi. Abi o kadar kızma. Bana kızma.
You will pay for that, dearly.
Oğlum ortaya gel, ortaya ortaya. Ha, ortaya gel. Yendik. Poco olsa bile yendi oğlum. Poco da güçlüymüş baya. Let's go man. Hı. Oğlum öldük biz ya. Ben kötü oynuyorum için. Hani uzun zamandır oynamıyoruz ya.
Not cool.
Allah. Wow. Diyor. Ah, ah. Allahu Ekber. Ölüm geliyor bu arada sizin için. O neydi az önce bu arada? Uy, iyileştirdi bari. Oho sekiz bir bayağı güçlü oğlum. Çok fena vuruyor sekiz bir sana. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Öldük. Oğlum ya kaçmasaydın daha iyi. Kardeş üzülme. Sugarmış adı.
Not cool.
Oğlum oraya gi-
Not cool.
Baksana ya bir de nasıl umursamaz. İyileştir iyileştir. İyileştir kendini iyileştir. Uy, Poco daha mı canlı ya?
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun bitirişine geliyoruz. Video özel bitiriş özel bitirişimizin özel karakteri Edgar olsun.
All right. Divine intervention.
Arkadaşlar, dediğim gibi en az elli abone gelirse size nasıl indirilir göstereceğim. Hepinizi seviyorum. Bay bay.